O telefonu 2 saniye açarsın. İnsanlık hali lan. Yoldayım geliyorum der kapatırsın. Bu iş böyledir, tamam mı? Ama oturup dedikodu yapan var. Ya arkadaşım, işten dönen var, okuldan dönen var, okula giden var. Oradaki herkesin kafası bir dünya. Niye kafa sikiyorsun?
Ya tamam, telefonla konuşursun da ya sessiz sessiz konuşursun. Hani insanlar rahatsız olmasın diye ben öyle yapıyorum şahsen. Yani böyle kulaklığı böyle buraya dayıyorum. Ama genelde teyzelerimiz "Alo Rüstem, nerede inecektim yavrum ben?" diye konuştukları için hoş olmuyor.
Alo canım, maalesef dolmuştayım. Ve ayakta falan gidenler var. Eylemsizliği test ediyorlar. Ve şoför frene bastıkça minik ayak hareketleri yapıyorlar. Ve herkes önündekine uzatıyor. 4 kişi uzattı, sağ ol canım benim param var dedi. Bunu fakir dayanışması dönüyor. Ha, bakma öyle.
Benim bu konuda tilt olduğum şey şu. Kız başladı konuşmaya. O ona aşık olmuş, yok bu buna aşık olmuş. Bana ne sizin aşk hayatınızdan ya? Yani bir de var ya, bu insanlar nasıl konuşuyor biliyor musun? Ulusa sesleniş. Utanmıyorlar abi. Yok. Herkes duysun kardeşim bunu. Herkes. Aman eksik kalmasın.
Ne yapıyorsun aşkım? Pilav üstü kuru fasulyem benim. Ben iyiyim, sen nasılsın? Evet, biz evleneceğiz, mutlu olacağız, çocuk yapacağız. Tamam hadi görüşürüz. Ben de seni seviyorum. Bye.
Arkamızdaki bayan yarım saattir telefonla konuşuyor. Biz kuzenimle çok <laughs> rahatsız olduk, yeter artık diyoruz. Kafamız şişti, kafa kalmadı bizde. Yemin ediyorum kafa gitti yani. Bir de bağıra bağıra konuşuyor yani utanmadan. Sen ne bipliyorsun ya, Allah Allah. Kafa bu kafa.
Moruk adabıyla konuşursun. İnsanları rahatsız etmeyecek derecede kısık sesle konuşursun. Ama bazıları var. Yani öyle bir bağırıyor ki telefonda. Lan geri zekalı, zaten biraz daha bağırsan o seni telefonsuz da duyar. Anladın mı? Olmaz.
Telefonla konuşanlara alıştım ben artık ama geçen dolmuşa bir abla bindi, boynunda kürk, ayağında 20 santim topuklu ayakkabı. Güneş gözlüğü takmış ama Ankara'da hava -40. Yani gören özel limuzinde bindi zannedecek. Neyse, bu telefonla konuşuyor, şoför de arkadaşıyla konuşuyor. Şoför bey, telefonla konuşuyorum diye abiyi susturdu. Peki.
Zaten güç bela zorla binmiş. Hemen yanı başı. Alo! Efendim! Ha! Geleceğim geleceğim. Sen ne ettin? Muhittin! <laughs> Ne yapıyorsun sen? Tamam, toplu taşı. Demiyor ki istediğini yap. Özgürce davran. Sakin.
Gidin kulaklık takın kardeşim, bana ne? Sevgilimle konuşurum, arkadaşımla konuşurum, annemle konuşurum, babamla konuşurum, dedemle konuşurum, nenemle konuşurum. Size ne lan? Sikikler. Gidin kulaklık takın. Gidin kulaklık alın. Yok mu paran? 5 liraya kulaklık var. Yarram.
Şimdi eğer ayaktaysan o çok zor. Tutunmaya mı çalışacaksın, telefonu mu tutacaksın? Bir de kalabalıksa akordeon gibi oluyorsun. <laughs> Sallana sallana. iPhone 7'nizi düşürebilirsiniz. Tehlikeli. O yüzden dışarıya çıkarken kulaklığınızı takın. Arama yaparken de Siri'yi kullanın. Kamu spotu.
Abi bu bizi niye bu kadar rahatsız ediyor, ben bunu anlamış değilim. Oğlum dolmuşa binerken telefonla konuşulmaz mı yazıyordu, insanlar bunu görmüyor. Ya da sen dolmuşta telefonun çalınca açmıyor musun? Ay dolmuştayım şu an konuşamam falan mı diyorsun? Yardırıyorsun abi. Bu tahammülsüzlük neden? İnsanlara küklemeden önce ulan ben de yapıyorum falan değil.
Yani şimdi dolmuşta telefonla konuşanı anlarım. Çünkü ben de her yerde telefonla konuşuyorum. Özellikle tek başımayken. Ama Öyle bangır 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 müzik son ses bangır bangır. Konuşmanın gereği yok. Lütfen abiler ablalar yapmayın.
Alo. Dolmuştayım dolmuşta. He. Numune Hastanesi'nden çıktım, karıya yatış verdiler biliyor musun? Çekme telefon, çekme ya dayısını.
Böyle konuşanları boğazım geliyor, kafa sikiyor.
Ya belediye otobüslerinin genelde bindiğim zaman beynim gereksiz bilgiyle doluyor. Ne yapıyorsun amına koyayım? Yani Ayşe teyzenin kocası gece ne yapmış? Çocuklar kimin evini taşlamış? Tanımadığım bir sürü insanın bilgisiyle doluyor kafa. Yani 5 dakika sabretsin, otobüsten inince doya doya dedikodu yapsın.
Abi ne bileyim, dolmuşta telefon çaldığında açma isteğim gelmiyor. Hayır, o an belki müsaitim. Açacak durumdayım. Ama ne bileyim hani konuşurken yanımdakilerin duyması, arabadakilerin duyması. Hoşuma gitmiyor. Ha, açtım mı da kısık sesle konuşasım geliyor. O zaman da karşıdaki anlamıyor. Telefonu açmıyorum.
Öylelerin telefonunu alacaksın, camdan aşağı atacaksın abi. Ondan sonra onu da tekme tokatla kapıdan dışarı atacaksın. Bir daha da gelmesin ha. Anlasın toplu taşıma araçlarından böyle yüksek sesle saatlerce konuşmamasını ya.
Telefonda dolmuşla konuşanlar değil de hani konuşmaya utanan tipler var ya. Hani kendi sesini kendileri bile duymayanlar. Onlar on numara insanlar ya. Bir de senin arkadaşın vardı. Bağırma dersin. İster misin? Lan ne zaman bağırdım sana, ne zaman?
İki çeşit insan vardır. Birisi dolmuşta konuşmaktan utanan, diğeri ise konuşmaktan zevk alan. Bu birincisi. Tamam. Tamam. Geleceğim ben. Tamam. Kapat kapat. Anne dolmuştayım ben yani. Biliyorsun geliyorum.